Evet sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim hoş geldiniz. Nereye? Biz bugün neredeyiz? Kim anlatacak bize? Sumgayt'tayız. Saray Lezzetleri Unlu Mamullerindeyiz.
İstanbul.
Sizleri burada gerçekten Türkiye'de birebir yediğiniz şiriniyatları, tatları, aromaları hepsini burada yiyebilirsiniz. Öncelikle ben size taş fırınımızdan bahsetmek istiyorum. Taş fırında hazırlanmış böyle çöreklerimiz bu şekilde. Bunun akabinde yanında yine taş fırında hazırlanmış pizzalarımız, lahmacunlarımız, pidelerimiz, pizzalarımız hepsi mevcut. Böyle yakından bir göstereyim burayı. Onun akabinde sizlere efendim burada gelip Türkiye'de yediğiniz Türk yemekleri, Azerbaycan milli yemekleri, milli salatalarını burada yiyebilirsiniz. Mesela Türkiye'de olmazsa olmaz çiğ köftesi var burada. Gelip yemenizi tavsiye ederim. Bu gerçekten lezzetli, süper bir ürün. Onun akabinde burada doğa çorbası var, düşmeli çorbası var, tavuk çorbası var, yayla çorbası var, borç çorbası var. Garnilerden düğü var, greçka var, mantı var, spagetti var. Etlerimizden de bu şekilde bu saatte pek kalmadığı için de böyle. Bu şekilde gelelim ben size. Yavaş yavaş gösterelim içerisini. Gördüğünüz gibi duvarlarda tamamen İstanbul motifleri gösterilir. İsmimiz de İstanbul Restoran, İstanbul Kafe. Böyle göstereyim ben size. Burada tandırda ekmekler burada çıkıyor. Sıcak sıcak siz sevgili misafirlerimize takdim ediliyor. Akabinde birebir yediğiniz Türkiye'deki kurabiyeler hepsi mevcut. Akabinde Azerbaycan'ın milli kurabiyeleri, milli şiriniyatları da var burada. Simitler, boğaçalar, su böreği, kol böreği, pideler, pizzalar, mini pizzalar hepsi mevcut. Fiyatlarını göstereyim. Fiyatlar gerçekten makbul. Bu ürün buradaki için 50 kepek. Boğaçalar 50 kepek. Böyle muzlu, bananlı bir tane şiriniyatımız geldi. Kilosu 9 manat 90 kepek. Elinize kolunuza sağlık. Burada Türk baklavalarından bahsediyoruz arkadaşlar. Böyle havuç dilim baklavamız var. Bu şekilde Türkiye'de birebir yediğiniz Antep'te yediğiniz baklavanın aynısını burada Saray Unlu Mamullerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle göstereyim size yakından. Burada yine Türk kurabiyelerimiz var. Azerbaycan'ın milli kurabiyeleri var. Bu şekilde diyetik kurabiyelerimiz mevcut. Böyle göstereyim. Şu baklava gerçekten Azerbaycan'a gelirseniz sevgili misafirlerim, sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım bu baklavadan mutlaka deneyin yiyin. Bunun akabinde böyle göstereyim bizim Türkiye'nin en lezzetli, en güzel yaş pastaları. Burada tort geçiyor, burada hazırlanıyor. Düğünlere, ad günlere özel marzipanda hazırlanan pidelerimiz, pizzalarımız, yaş pastalarımız mevcut.
Bizden sipariş etmek isterseniz telefon numaramız 050 253 75 42 Saray İstanbul. Bakabilirsiniz Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle göstereyim. Saray İstanbul nerede? Sumgayit'te arkadaşlar. Kayali marketin tam içerisinde.
Gold Qayalı.
Gold Kayalı'nın marketi tam içerisinde. Burada 4 şubesi var. 4 şubesinde bu aynı lezzetleri, aynı tamları görebilirsiniz. Bunun akabinde yan tarafında yine aynı şekilde taş fırında küreli et hazırlanıyor. Siz sevgili misafirlerimize takdim ediliyor. Bu şekilde. Bu trileçeye bakın, gerçekten çok lezzetli. Gelip Sumgayit'ta Saray Gold'da yiyebilirsiniz. Saray İstanbul unlu mamullerinin tadına bakabilirsiniz. Toy nişan ad günleri içinde özel siparişlerimiz kabul ediliyor. Gelip mutlaka bu tatları bakmanızı istiyoruz. Buranın adresi bir daha söyleyebilir misin arkadaşlar? Burası neresi?
Gold Qayalı. 10-cu mikrorayon Gold Qayalı.
Gold Kayalı. Hepsi bahsedeyim, ben tam bilmiyorum.
Bəli. Sumqayıt şəhər Gold Qayalı.
Gold Qayalı.
Market.
Market.
Saray İstanbul.
Saray İstanbul'da.
Şirniyyat evi. Telefon nömrəsi 050.
Akabinde Şamaha'da aynı şekilde bir filialimiz var. Orada da bu ürünleri bulabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.